Merhaba arkadaşlar. Bugün mekanik frenden hidrolik frene geçiş serüvenimi anlatacağım. Biraz da niye geçtiğimden bahsedeceğim. Şu gördüğünüz eski sökmüş olduğum mekanik fren bisikletimden, elektrik bisikletimden. Mekanik fren şöyle telli bir sistem. Siz frene bastığınızda bu tel şu parçayı gerdiriyor. Şöyle ve gördüğünüz gibi balatayı sıkıştırıyor. Bu balata da aradaki diske sıkıştırarak bisikleti durdurmaya çalışıyor. Şöyle daha yakından göstereyim. Gerdiriyorsunuz. Bakın tek taraflı çalışıyor. Hidrolik frende çift balata çift taraftan sıkıyor. O yüzden bir kere daha iyi bir kavrama sağlıyor. Bir de şu telin ayarı var. Şu vida sayesinde yapılıyor. Siz bu ayarı yaptırıyorsunuz. 10 gün sonra bu tel yavaşça geri gidiyor ve ayarı bozuluyor ve bu fren tutmamalar başlıyor. Bir kere benim de başıma geldi. Yokuş aşağı giderken frene bastım. Şu vida gevşedi muhtemelen ve fren komple boşa çıktı. Tehlikeli bir durum oluşturdu. O yüzden hidrolik frene geçmeye karar verdim. Bunları söktüm. Hidrolik frene geçerken şu frenlerin şu kısmında sensör var. Ekstra bir kablo olarak. Buraya vidalanmış şekilde. Şu iki vidayı sökerek çok rahat bir şekilde sensörü alabiliyorsunuz. Onu da şimdiden bahsedeyim. İleride lazım olacak. Hidrolik frenin kendi orijinalinde sensör maalesef yok. O yüzden kendimiz oraya onu yapmak zorunda kaldık. Yapıştırmak zorunda kaldık. Mecbur çünkü sensör önemli. Sensörden bahsedeceğim. Şimdi biraz da hidrolik frene bakalım. Arkadaşlar, hidrolik fren montajını Bilgi Bankası YouTube kanalında Fatih abiyle beraber, Muharrem abiyle beraber yapmıştık. Ben kısaca burada da anlatacağım. Eski frenleri söktük. Yeni frenleri taktık. Bu sensör için yapmış olduğum işlemlerin görüntüsü. Bunu da sökeceğim sizin için. Nasıl yaptığımı, sensör montajını nasıl yaptığımı göstermek için sökeceğim birazdan. Montajdan da kısaca bahsedeyim. Yani siz de kendiniz yapabilirsiniz. YouTube'da daha detaylı şey videoları da var. Ayar videoları da var. Ben gene kendim anlatmaya çalışacağım. Eski frenleri söküp yeni freni monte ediyorsunuz üst tarafını. Sonra bunun bir kablosu devam ediyor. Bu balata kısmında iki tane taşıyıcı bisiklete monte vida yeri var. Bunu vidalıyorsunuz. Sonra şurada Şu ve şu ayar vidası var. Bunları azar azar sıkarak ayar yapıyorsunuz. Ayar da şöyle. Bunu bir belli seviyeye getiriyorsunuz iki vidayı da. Sonra frene basılı tutuyorsunuz. Frene bastığınızda kaliper diske ortalanıyor. Çift taraftan baskı yapıyor. Yerini buluyor. Sonra bir bunu, bir bunu, bir bunu, bir bunu az az sıkıyorsunuz. Sıkma işlemi bittikten sonra freni bırakıyorsunuz. Bir tekeri çevirip test ediyorsunuz. Sürtüyorsa açıp aynı işlemi tekrar baştan. Böyle böyle doğru ayarı bulabilirsiniz. Çok basit yani, 4 tane vida var. Şimdi fren sensörü montajını nasıl yaptığımı göstermek için şu kablo koruyucuları sökeceğim. Bunları da aşağıda linkini bıraktım. Hepsi burada linkimden bakıp temin edebilirsiniz. Şimdi bu orta göbeği dağıttım. Kabloları ayırdım. Şöyle hidrolik frenden gelen, siz de zaten ilk başta orijinal frenleri sökerken bu sensörleri mecbur sökeceksiniz. Sensörün şöyle bir kablosu var. Bakın, daha net gösterebilirsem eğer, odaklarsa eğer. Tırnaklar var. Yani bunu yanlış takmanıza imkan yok. Şurada da tırnaklar var. Birbirine denk getirip takacaksınız. Ayar yapmadan önce. Şöyle taktım. Şimdi sensörümüzü taktık. Hangisine taktık? Şu an işte bizim bakış açımızda sağ taraftan geleni sağ tarafa taktık. Bu en baştakiler sensörlerin zaten. Bunu diğerine taksanız da çalışır ama zaten takamazsınız. Böyle yamuk yumuk olur. Doğrusu böyle takmak. Şimdi şu bandı da söküp size nasıl fren sensörün ayarının, ince ayarının yapıldığını, yani yapıştırmak buraya dert değil. Yapıştırırken doğru ayarı nasıl yakalayacağınızı anlatacağım. Sensörü söküyordum bantını. Aslında bunu çıkarmak gibi bir niyetim yoktu ama öyle bir bant sarmışım ki zorlarken bu da elimde kaldı. Şimdi beraber yapacağız. Öncelikle şöyle bir durum var. Şurada bir paslanmaz bir vida attım gördüğünüz gibi. Burası normalde boşluk ve frene etki eden hiçbir şey yok. Yani şu hareket mekanizması ile alakalı bir yer yok orada. O boşluk sensörü koyduğunuzda şu ucu boşluğun içine kaçıyor ve ayar tutmuyordu. O yüzden şöyle paslanmaz bir vida seçtim. Normal vida atmayın siz de atarsanız. Sonra şöyle dışına sensörün esnek bir Boru geçirdim. Çünkü şuraya koyduğunuz zaman şurada şöyle bir boşluk oluşuyor. Bakın şöyle bir boşluk oluşuyordu. O boşluğu engellemek ve daha rahat koymak için, yani şu çaprazlık olmasın diye şöyle rahat bir konumlama sağlamak için yaptım onu. Bildiğiniz esnek bir boru. Ortadan yardım. Silikonla içine koydum şeyi, sensörü. Bu tabii ben yapıyorum böyle yaptım diye en doğrusu bu değil. Daha güzel yollarla yapanlar var. 3D yazıcıyla buraya parça üretenler var. Ben her şeyi kendim yapmaya çalıştığım için böyle bir şey yaptım. Siz daha yani bunu görerek geliştirebilirsiniz. Hani ben doğrusu budur, bunu yapmalısınız diye anlatmıyorum. Sadece sensörler önemli. Niye önemli? Çünkü bisikletçiler sensör frenleri takıyorlar. Sonra diyorlar ki abi sensöre gerek yok. Zaten pek de bir işe yaramıyor. Öyle değil arkadaşlar. Siz yolda giderken motorunuz çalışırken fren yaptığınızda sensör devreye giriyor ve motorun gücünü kesiyor. Eğer sensör olmazsa siz fren yaparsınız. Motor ileri gitmeye çalışır. Hem motorun ömrü azalır ve muhtemelen arıza çıkarma olasılığı çıkar ileride. Hem de fizik kurallarına aykırı. Yani siz durmaya çalışıyorsunuz, motor gitmeye çalışıyor. Bu doğru değil. O yüzden bisikletçilerin bu laflarına şey yapmayın. Yani onlar takmak istemiyorlar çünkü yapması zor bir işlem. Onların hiçbir şey diyemem. Ama işte gerek yok demeleri saçma. Sensörün çalışma mantığı şöyle. Sensörü yerleştirdiniz. Freni bıraktınız. Bakın sensöre baskı uyguluyor şu anda. Şöyle yapayım hatta. Sensörü frene basıyorum. Yerleştirdim. Bıraktım. Sensöre baskı uyguluyor şu anda. Şimdi bu ayarın doğru olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? Yani bu işte böyle mi olmalı, az daha sağda mı olmalı, biraz daha mı sağda olmalı, yoksa en doğru. Bu çok milimetrik bir ayar. Bunu kaçırırsanız gerçekten çalışmıyor sensör. Bunun doğruluğunu nasıl teyit edeceksiniz? Şimdi onu göstereceğim. Teyit etmenin yolu ekran. Şimdi ekranda şurada gördüğünüz fren sensör ışığı var. Hatta bazı arkadaşlar da soruyor benim niye fren ışığım yanıyor? Şu sağ üstte bir ışık yanıyor, bu nedir? Bu sensör ışığı arkadaşlar. Bu sensör ışığı siz frene bastığınızda yanması lazım. Aynen. Şöyle. Şimdi şu an yanıyor. Niye yanıyor? Çünkü bir baskı uygulamıyor. Boştayken bu baskılı olması lazım. Şöyle. Buraya koydum ben bunu. Frene basmıyorken ekranda bir ışık yanmıyor olması lazım. Ben frene bastığım zaman burada ışık yanması lazım. Yani şöyle çalışıyor. Bu fren kolu diyelim ki.
Basılı duruyor normalde. Bakın sönük. Frene bastığınızda fren uzaklaştığı için diyor ki evet sensör devrede. Şimdi bunu nasıl ayarlayacaksınız? Sensörü koydunuz. Bir yandan da frene bastınız. Ekrana bakıyorsunuz. Şu anda ışık yanıyor. Freni bıraktım, söndü. Bastım, yandı. Bıraktım, söndü. Bastım, yandı. Şu an sensör doğru yerde. Mesela çok az geri aldım şu anda. Hani doğru ayar milimetrik olduğunu anlayın diye. Şu an mesela bastım, bıraktım. Gördüğünüz gibi hiç şey yapmıyor. Az bir şey sola aldım. Bastım, bıraktım. Gene etkilemiyor. Şu parçayla oynuyorum. Şu an söndü. Bastım. Sensörüm devreye girdi. Motordan enerjiyi kesti. Bıraktım. Baskı yaptı burada fren sensöre, söndü. Doğru ayarı buradan, ekrandan görebilirsiniz arkadaşlar. Buraya yapıştırmadan önce ısıttıktan sonra iki kişi yapmanızı tavsiye ederim. Ben şimdi tek başıma deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Yani buraya koyduğunuzda doğru açıyı yakalayıp öyle bırakmanız lazım. Şimdi beraber deneyelim. Şimdi daha rahat ayar yapabilmek için tek başıma olduğum için arkadaşlar ekranı kendime doğru çevirdim. Şuradan sensörü görebilmek adına hem de siz de görmeniz için. Şimdi benim elimde sıcak silikon tabancası yok. Siz de yaparken sıcak silikonu buraya dökeceksiniz. Sonra burayı zaten dökerken ısıtmanız gerekecek. Benim şu an dökülü olduğu için, önceden sökerken kırıldığı için burada silikon var. Ben burayı ısıtıp buraya yapıştıracağım. Çakmağımla ısıtıyorum. Siz zaten sıcak silikonu buraya dökeceksiniz ve hemen yapıştıracaksınız. Evet, çakmak olmadı. Başka bir çakmak bulup devam edeceğim. Evet, daha iyi bir çakmak alıp döndüm arkadaşlar. Kendi imkanlarımızla <laughs> yapmak biraz zor. Ama zevkli kısmı da, yani ben seviyorum, benim hoşuma gidiyor. Ben bir şeyleri kendim yapmayı, ya madem bu hobiyi yapıyoruz. Bisiklet malzemelerinin birçoğu alyanlı. Tam bu ekstrem bir şey ama kendiniz yapmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Silikonum erimeye başladı. Sensörü böyle bir boruya koyarsanız hem sensörü de korumak adına iyi olur.
Daha önceden niye video çekmedim onu söyleyeyim. Vallahi ben de ne yapacağımı bilmiyordum. Adımların fotoğraflarını çektim. İlk başta kablo bağı yaptım. Olmadı. Şimdi buraya yerleştirdim. Bakın ışık söndü. Bastım yandı, söndü. Bastım yandı. Bıraktım söndü. Şu an yerim doğru. Bir daha kontrol ediyorum. Bastım yandı. Bıraktım söndü. Bastım yandı. Bıraktım söndü. Bekliyorum erisin diye, yapışsın diye sıcak silikon. Şu an doğruca yaptık. Evet, olması gereken bu. Yani siz koyduğunuzda geri olduğunda bu yanmayacak. Yani bastığınızda hep yanacak muhtemelen. Çünkü şeyi bıraktığım zaman bakın baskı uyguluyor buraya. Işık sönüyor. Açtığınızda sensör basmadığı için devreye giriyor. Anahtarlama sistemi var yani burada basit bir. Daha önceden çekemedim. Onu anlatıyordum. Dediğim gibi hani ben de ne yapacağımı bilmiyordum. Böyle işte elimle deneyerek ilk başta kablo bağı denedim. Ya kablo bağıyla olması mümkün değil. Yani bir bisikletçi de ben bunu böyle yaparım derse ya da siz de öyle düşünürseniz olmaz. Çünkü yani çok milimetrik bir şey. Ben denedim. Bir sürü kablo bağı attım. Sıkıca sıktım. Yani şuradaki ayar yarım milim, bir milim oynadığı zaman bu olay olmuyor. Yani şu ışık sensör doğru çalışmıyor. Olması gereken bir yer var ve orada olmalı. Böyle yaptıktan sonra şimdi bir de bant alacağım, saracağım. Şeye bir çare bulamadım. Yani şu görüntü kötü görünüyor. Buraya daha güzel bir ne yapabilirim düşünüyorum. Yani her şeyi ben de bilemem. Siz de bana yorumlarda destek olursanız, yani şöyle bir malzeme var, oraya onu sarabilirsin gibisinden ben bakıyorum ama şu ana kadar denk gelmedim. Siz de bana destek olursanız sevinirim. Yani sonuçta burası bir hobi kanalı gibi bir şey artık yani. Kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bir tane bant alıp geleceğim. Şu an doğru sensör ayarımızı yakaladık. Şimdilik elektrik bandıyla ben gene saracağım arkadaşlar. Sizden gelen fikirlere de açığım. Şöyle bir şey yapsan iyi olur dediğiniz fikirler olursa eğer onlara da açığım. Şöyle yapalım. Şimdi bu buradan dönmeyecek. O yüzden mecburen bir parça alacağım, saracağım. Bir parça alacağım, saracağım. Öbür türlü hem sıkı olmayacaktı. Şu neymiş? Kornamızın buna katabiliriz. 3 tane kablo var burada. Onlar beraber aynı yoldan gidiyor. Başlangıçta beraber olabilirler. Şöyle sıkı sıkı sarmaya başlıyorum.
Gerdirerek parça daha alıyorum. Kamera açılarım arada kayıyor olabilir. Biraz dar bir atölyede çalışıyorum. Burası benim kendim oluşturduğum basit bir atölye. Yerdeki döşemeleri bile yani derme çatma uydurabildiğim kadar ayarlamaya çalıştım. Ufak bir hobi atölyesi gibi oldu. Geliştirmeye çalışıyorum. Çok da bir şey aslında yapmıyorum. Hani öyle şunu sökeyim bunu takayım durumları olmadı. Sadece işte bisiklete aldığım aksesuarları, bisikletin ufak tefek temizliklerini burada yapıyorum. Kapalı bir alan, kendime ait. Şöyle yaptım. Şurada şöyle bir kötü bir görüntü oluşuyor. Tam şurada. Şimdi o arayı kapatmam lazım. Onun için de bir tornavida bakınıyorum. Şuradan bir tornavida aldım. Biraz bir bant alacağım. Şimdi bu bantı şu aradan geçirip alttan oraya kapatmayı düşünüyorum. Tornavidayı aldım. Ben şöyle giriyorum. Alttan çekemedim. Biraz daha ittirdim. Da şu içine de doldurabilirim. Şöyle yaptım. Parça daha alalım.
Biraz daha kaldırdım. Böyle böyle saracağız sıkı sıkı. Hidrolik frenin performansından bu arada çok memnunum. Yani bir ayı geçti kullanmaya başlayalı. Çünkü şu düğmeye bastığınızda, yani frene bastığınızda buradan aşağı bir telle bir gerdirme değil de hidrolik yağıyla bir baskı uyguladığı için herhangi bir gevşeme vesaire hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şekilde yaptırdığımdan beri ayara gitmedim. Yaptırdığım günkü ayarda devam ediyor. Kendim yaptığım gündeki. Telli sistemde telin ayarı çok çabuk bozuluyor. Bir de tek taraflı sıktığı için çok da kaliteli bir fren performansı sağlamıyor. Hidrolik fren alacaksınız arkadaşlar. Elektrikli bisiklete geçtiğiniz an mecbursunuz. Maalesef işte sensör destekli bir hidrolik fren satılmıyor. Satılsaydı onu alırdık. Bunlara uğraşmazdık.
Videonun altındaki linke tıklayarak size tavsiye etmiş olduğum ürünlere ulaşabilirsiniz. Bu benim hepsi buradaki favorileri aldığım ürünlerin bir listesi. Bu ürünlerin hepsini ben kullanıyorum arkadaşlar. Hepsini test ettim, denedim, gruptaki diğer arkadaşlara önerdim. Aldığımız, memnun kaldığımız ürünler. Buradan alıp kullanabilirsiniz. Yani farklı ürünlerle karşılaştırıp arada kaldığınız ürünler varsa bizim listemizdeki ürünleri tercih edebilirsiniz. Kullanmadığımız hiçbir ürünü eklemedik zaten. Ufak bize bir destek olursunuz hem de kanalımıza. Buradan aldığınız ürünlerden bize hepsi burada kupon veriyor ufak meblağlarda. Sizin aldığınız fiyata zaten etki etmiyor. Kanalımıza böylece destek olabilirsiniz. Teşekkür ederiz.